Pazarlamacıyım kardeşim ben. Bunu sıktığın zaman saçın çıkıyor ve hiçbir daha dökülmüyor. Tamam.
Bu ne abi amına?
Tüy dökücü karışmış kardeşim.
Gel lan buraya.
Tamam beni bırak.
Sene buraya.
Ha, yürü git. Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün çok efsane bir trolle karşınızdayım. Dıdım dım dıdım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bu peruğu kafama takacağım. Tamam mı? Daha sonra insanların yanına gideceğim. Diyeceğim ki kardeşim diyeceğim ben eskiden keldim. Gördüğün gibi diyeceğim, telefondan göstereceğim fotoğrafımı. Kel aynaktım diyeceğim. O diyecek ki abi ne bu falan. Saç çıkaran diyeceğim, sprey geldi diyeceğim yeni. Böyle fıs fıs. Bunu diyeceğim sıkan diyeceğim. Hayatı boyunca hiçbir zaman bir daha saçı dökülmüyor diyeceğim. Ve tam tersi saç çıkıyor diyeceğim. Bir dökülme varsa diyeceğim. Bunu sıktığın anda direkt saçın çoğalıyor diyeceğim. Bir şekilde onu etkilemeye çalışacağım ve bunu satmaya çalışacağım. Umarım ki alırlar. Aldıktan sonra ufak bir sık sık deneme gibi saçına sıkacağım. Fıs fıs sıkacağım. Nasıl oldu kardeşim, kokusu nasıl falan bakacak falan böyle. Almaya çalıştığı anda ben devreye gireceğim. Ne yapacağım? Beraber hazırlanalım mı yine? Evet. Arkadaşlar bunu bu şekilde kafama takıyorum. Yakışıklı oldun mu kanka? Nasıl?
Orta çağdaki adamlara benziyor.
<laughs> Güzel ama. Giderim var ha. Vallahi güzel oldu. Arkadaşlar bu şekilde gidiyorum. Tamam mı? Saçım diyeceğim 10 numara. Saçım benim, saçım benim. Gidiyorum abi. Bunu sıkıyorum. Sıktıktan sonra satmaya çalıştığım anda isteyecek benden mesela. Çantamdan alırken abi diyeceğim, al vereyim sana diyeceğim. Eğilirken böyle zınk <laughs> düşecek. Saç düştü, kel göründü olacak. Tabii çıldıracak. Ben diyeceğim ki kardeşim diyeceğim ya. Bu spreyi diyeceğim tüy dökücü spreyle karıştırmışım ya diyeceğim. <laughs> Kafana diyeceğim tüy dökücü sprey sıkmışım diyeceğim. Daha sonra da cebimden saç çıkartacağım arkadaşlar. Bu şekilde yine bize ait saçı çıkartacağım. Kardeşim senin saçında herhangi bir sıkıntı var mı diyeceğim. Kontrol edeyim mi diyeceğim. Şöyle bir saçını oynarken bir çıkacağım saç. <gasps> Kardeşim diyeceğim sen görme. Tabii o saçı elimde gördüğü zaman çılgına dönecek. Abi kim olsa çıldırır. Düşünsene manyağındaki geliyor satıcı diye. Saçına böyle bir şey sıkıyor. Sprey sıkıyor. Sen de almak istiyorsun, yardım etmek istiyorsun. Kendini düşünüyorsun. Saçım diyorsun çıksın güzel olsun. Dökülmesin istiyorsun. Sonra var olan saçından oluyorsun. <laughs> Dünyanın kel olmasını istiyorum. Herkes bir gün kel olacak arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videoya geçelim mi? Heyecanlıyız değil mi? Ben de çok heyecanlıyım. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yes! Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Merhaba, nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, Allah şükür, sen nasılsın?
Eyvallah. Ben pazarlamacıyım. Harika. Yurt dışından bir tane spreyim geldi. Bu spreyi sıktığım zaman senin saçların dökülmüyor hayat boyunca.
İyi, ne güzel abi, işte benim de yeni ektirdim zaten saçlarımı.
Yeni mi ektirdin?
Tabii keldim önceden.
Vallahi.
Bir dünya para verdi, ektirdik, bakalım sonucunu göreceğiz şimdi.
Kardeşim vallahi iyi olacak hastanın ayağına doktora gelirmiş kardeşim. Bak abi eskiden tipim böyleydi.
Tamam abi. Ama bayağı kelmişsin abi sen burada ama şimdi bayağı saçların olmuş senin.
Nasıl kelmişim? Aynen. Saçlarım abi nasıl bir şey biliyor musun? Bak spreyimiz bu.
Evet abi.
Bunu sıktığım zaman test edebilir miyim?
Edebilirsin abi, sıkıntı yok.
Eyvallah. Şöyle bir yapayım abi. Kokusu falan nasıldır?
Güzel abi, kokusu mokusu çok hoşuma gitti yani.
Bak, bak.
Güzel güzel, çok güzel.
İyi değil mi? İyi. Bunu sıktığın zaman saçların çıkıyor. Kel bir de olmayacaksın. Normalde ektirenler bir daha ektiriyor falan biliyorsundur sen de.
Evet abi.
Aşinasındır. Var mı arkadaşın ektiren?
Evet abi. Söylüyorum onlara da kel olacakları kel olmuşlara filan.
Aha. Aha.
Diyorum ektirin diyorum hani saçlarımız çıksın hepimiz öyle kız tavlayalım filan hesabına girelim yani.
Değil mi? Değil mi? Evet haklısın. Kız tavladı mı saçtan sonra?
Tavladım abi, tavlamaz mıyım?
İşte şimdi bununla ultra güzel olacak. Daha da uzayacak saçın.
Daha güzel, daha güzel abi işte.
İstersen topuz yapabilirsin, istersen uzatabilirsin.
Soğan cücüğü şeklinde komple.
Evet, soğan cücüğü.
Hı hı.
Aynen. Bunun tanesi kanka 10 lira.
Tamam abi, alayım ben ondan o zaman.
Ben sana yenisini vereceğim bu arada. Sıfırını vereceğim.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Tamam. Şöyle.
Abi ne oluyor?
Kardeşim.
Abi sen kel misin zaten, peruk takmışsın. Burada millet dolandırıcı mı şey yapıyorsun abi sen? Bu nedir böyle?
Kardeşim ya. Yani kusura bakma.
Ben bu spreyi sıktığımda saçlarım uzadı filan dedin abi. Bu nasıl böyle? Anlamadım ki ben bu işten hiçbir şey.
Dur abi bir saniye. Abi galiba spreyler karışmış ya. Abi tüy dökücü galiba var ya bunda.
Abi yapma gözünü seveyim, daha yani saçlarımı ektirdim ben daha yeni ya.
Dur ama sende bir şey yok galiba bakayım.
Abi amına koyayım, bu nasıl iştir abi, gözünü seveyim, bir ton para verdim saç ektirdim ben. Bu nasıl böyle olacak abi ya?
Kardeşim ya.
Ben bir daha bu kadar parayı nerede bulacağım da nasıl ektireceğim abi tekrar?
Saçların dökülmeye başlamış. Yani nasıl yapacağız biz bu işi şimdi?
Yapacağım bir şey yok abi, ben o kadar para verdim abi. Haftalığımdan biriktirdim, ayrımdan biriktirdim, gittim saç ektirdim abi.
Saçlarını seviyor musun kardeşim çok?
Çok seviyorum abi ben saçlarımı ya.
Ektirdin yeni.
Ektirdim abi, daha yeni ektirdim, daha yeni yeni uzamaya başladı.
Tamam kardeşim seni saçsız bırakmayacağım ben. Tamam mı?
Evet abi.
Delikanlı gibi. Peruğumu armağan edeceğim kardeşim sana.
Sikerim perunu meronu şimdi ha.
Tamam dur. Tamam kardeşim ne bağırıyorsun ki ya?
Ya abi yaptığın iş değil yani. Saçlarımız tüydeki.
Tamam saçım mı daha değerli ben mi daha değerliyim kardeşim?
Abi benim saçım daha değerli, gözünü seveyim. Sen yoldan geçen bir pazarlamacı şekline gelin dolandırıcısın abi sen bizi.
Ayıp ediyorsun kardeşim.
Ama abi yaptığın şekil bu şu an yani. Ne yapabilirim ben bu konuda? Dedim sana haftalığımdan biriktim, ayrımdan biriktim, saçlarımı ektirdim abi dedim ben sana.
Kardeşim tamam. Tamam haklısın da senin saç neyine kardeşim? Ben de kelim sen de kel ol. Senin saç neyine?
Niye abi, ben kel olmak istemiyorum.
Olacaksın. Ben kelim. Dünyanın da kel olmasını istiyorum. Hani hadi.
Abi sikerim kelini melini şimdi ha.
Bana öyle şey yükseltme ya.
Abi gözünü seveyim ya, yaptığın iş iş değil ha. Sikerler böyle işi.
Ne bir tane saç ektirmişsin diye adam mı oldu kardeşim sana?
Abi ne sen kendine bütün dünya kel olmak zorunda değil ki amına koyayım ya.
Ne yar?
Allah Allah, böyle bir şey olmaz abi. Bir de diyorsun ki sana peruk verim diyorsun abi, böyle bir şey olur mu abi?
Kardeşim yapacak bir şey yok. Sen dış kapının dış mandalısın, bana pazarlamacısın, muamelesi yapıyorsun. Niye böyle şey hop sıktırdın keline o zaman saçına?
Abi sen dedin geldin buraya dedin, çok güzel saç sprey geldin dedin ya.
Tamam ben de bu spreyi sıktım, ben de kel oldum. Sen de kel olacaksın. Hadi.
Abi olmak istemiyorum ben ya, paramı vereceksin abi o zaman.
Olacaksın. Para vermedim ki ben sana para.
Abi ne amına koyayım dedim, böyle bir şey olur abi.
Sen bana para verdin mi kardeşim?
Abi onu demek istemiyorum abi, saçlarımı da ben para vermişim, saçlarımı ektirmişim abi, o parasını ver o zaman bana.
Tamam kaç para kardeşim? 10.
30 milyar abi.
Ne?
30 milyar abi tanesi. Komple ben ektiriyorum abi.
Tanesi derken tek tel mi 30 bin lira?
Hayır evet abi, tek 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 hepsini ben...
Komplesi mi? Kafan 30 bin lira mı?
Hayır abi.
Kardeşim ya 30 bin lira etmem sana, nasıl ben çıkartayım?
Abi zaten şu kel kenarlarımda vardı, ben sadece üstüme ektirdim abi. Sikerler böyle iş ya.
Tamam kardeşim sakin olalım. Gözünü seveyim. Bana öyle yükselme. Bana öyle şey yapma. Tamam mı? Artistlik yapma bana. Havan kime yani? Bu kadar da yerin altında mı var? Onu anlamadım ben havan.
Abi sikerim yerinin altını altın işinde ha. Yaptığın iş iş değil ha.
Tamam ben gideceğim. Beni bırak.
Nereye gidiyorsun abi? Yaptığın iş iş değil senin ha.
Kardeşim kolumu bırakır mısın? Ah.
Niye bırakıyorum abi?
Ya bir saçını şey yaptık döktük diye bu kadar şey yaparım mı ya tüy dökücüyle?
Abi ben o kadar para vermişim diyorum sana ya.
Ne para, kaç para verdi? 30 bin lira. Dur bırak.
Evet abi, ver o zaman 30 milyarımı.
Ulan yemeğe götür desem 30 bin lira vermezsin be kardeşim.
Veririm abi, niye vermem ama saç daha değerli abi benim için.
Tamam ben gideceğim kardeşim benim.
Abi nereye gidiyorsun ya?
Tamam beni bırak lütfen, rica ediyorum. Beni bırakırsan gitmek istiyorum ben.
Hayır abi, hiçbir yere gidemezsin ya.
Tamam polis arayayım o zaman. Polis çağırayım.
Tamam abi, çağır polisi.
Beni haklı vurulur buralarda.
Hayır abi, beni niye haklı bulacak?
Tamam ben
Sen gelmişsin buraya, saç bir satacağım diyorsun. Ardından diyorsun ki ben dolandırıcıyım.
Tamam saçlarını seviyorsun doğru mu?
Evet.
Kel olmak istemiyorsun.
Evet abi.
O zaman bunu takacağım kardeşim.
Ya abi sikerek kelini elini şimdi az perunu merunu yeter ama ha.
Ben kelim kardeşim. Bana niye küfür ediyorsun bana?
Ya tamam abi işte demez onu.
Bana artistlik yapma ha.
Abi sen ne diyorsun buraya?
Ne var lan?
Ne abi ne artist taslıyorsun burada?
Bana öyle şey yapma ha.
Gelmişsin buraya, yok saç spreyi tanıtıyorum, yok onu yapıyorum, yok bunu yapıyorum diyorsun abi.
Bana mesafeni...
Gelmişsin öyle peru armağan ediyorum diyorsun abi.
Valla benimle konuşma, saçınla konuş ha. Benimle konuşma, saçınla.
Abi sokarım seni saçına maçına ha.
Ya kardeşim alt tarafı bir saç ektirmişsin ya. Git gene ektir.
Niye abi?
Git gene ektir. Para var demek ki. Bakayım.
Abi ne başlarım şimdi parasına puluna ha.
Telefonun yok mu?
Abi sokarım telefonuna şimdi, başlarım telefonuna şimdi ha.
Tam telefonunu bozdur. Bir 30...
Abi ne telefonum abi, sırf saç ektireceğim de gittim en ucuz telefonu aldım kendime ya.
Senin iPhone 35'in yok mu?
Hayır abi.
33 10.
Hayır abi.
Tamam bakacağım ver.
Abi neye bakıyorsun abi?
Hayırdır oğlum sana ha?
Ben sigaramı bırakmışım, onu bırakmışım, bunu bırakmışım abi, ben saç ektireceğim diye ya.
Çok mu seviyorsun bu kadar ya?
Evet abi.
Tamam o zaman tamam kardeşim. Benden alayım sana vereyim.
Nasıl senden ver? Sen nasıl alacaksın? Nasıl vereceksin abi bana?
Tamam benim saçımı sana vereyim.
Zaten kelsin abi. Abi senin saçın olsan olur olmasan olur. Gözünü seveyim zaten kelsin abi.
O zaman benim elimden gelen bir şey yok. Ben kelim. Ne yapayım?
Ya şimdi ben ne yapacağım abi?
Tamam.
Bir dökülmesini bekleyeceğim. Tekrar para biriktireceğim. Onu tekrar yaptıracağım.
Kardeşim ne yapacağımızı söyleyelim. Makattan bir kılını alacağız makattan. Saçına koymak için makattan.
Abi götümdeki kıldan saçıma niye koyuyorsun abi?
Makattan işte.
Abi götüm abi, affedersin onu ben sıçıyorum abi. Ya, ister istemez o bok kalıyor yani.
Delikanlı gibi erkek adamız.
Evet abi.
Makatta kıl var mı?
Var abi.
Görebilir miyim?
Niye görüyorsun abi? Mahremim o benim.
Doğru haklısın kardeşim ama hani göreyim ki ben ekebiliyor muyuz ona bakmak istiyorum.
Abi sen doktor musun? Nasıl ekeceksin? Ona göre uzmanları var yani bu konuda ya.
Ben her şey var. Her yol var bende kardeşim. Her yol var. Ne istiyorsan onu veririm sana. Soyun bakayım.
Ya abi manyak mısın sen abi ya?
Sıyır. Sıyır pantolonunu.
Abi sokağın ortasına nereye soyunacağım abi ben?
Bakacağım. Kalite kontrol yapacağım. Elleyeceğim bir bakacağım.
Abi nereye elliyorsun abi sen ya?
Ayıp ediyorsun ya.
Ya abi yürü git işine gücüne ya.
Tamam. Tamam kardeşim bir sakin ol. Sen kaç para? Ne istiyorsun sen benden?
Abi 30 milyar istiyorum, 30 milyarımı ver abi.
Tamam. Bu saç senden kopmuştu. Buraya koyayım. Bu 1000 lira zaten.
Ya abi sokarım abi, peruk şey yapıyorsun abi, yeter ama ha.
Bu kendi saçın oğlum senin.
Abi tabii kendi saçından koparmışsın ben onu.
Senin istediğin nedir?
Abi 30 milyar var abi o zaman.
Tamam gel. Bu saç senin saçın. Tamam mı? 1000 lira falandır zaten.
Evet abi.
Bunu buraya koyalım.
Abi.
Vedalaşalım olur mu?
Ya abi ne vedalaşacaksın, gözünü seveyim ya.
Ne istiyorsun lan benden daha?
Abi gözünü seveyim, zaten saçımı koparmışsın abi. Daha da yerine nasıl koyacağım ben onu ya?
Tamam şöyle koyayım şuraya.
Ya abi başlarım şimdi şeyine ya.
Şöyle.
Ya abi ver 30 milyar vereceğim diyorsun.
Tamam al şunu.
Ya başlarım peruna şimdi ya.
Tamam kardeşim sana veriyorum tamam mı?
Tamam abi.
Bak dur. Aa! Dur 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 dur.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam başkan.
Nasılsın, iyisin?
İyi de tanıyamadım.
Yok tanınmadın abi zaten. Ne oldu bacağına?
Tozlandı ya, oturuyoruz ya biz.
Ha tamam. Ben kendimi tanıtayım. Pazarlamacıyım kardeşim ben.
Ne pazarlıyor?
Ben saç pazarlıyorum. Saç pazarlayıcısıyım. Saçım var.
Ne saçı abi?
Şöyle. Saçlarından memnun musun?
Abi memnunum.
Abi bak benim eskiden saçlarım böyleydi abi. Kel.
Bu ne abi? Abi bu evlatlık mısın abi sen?
Böyleydim eskiden. <laughs> Vallahi. Nasıl tipim? Çok kötü değil mi?
Abi baban olsam mahkemeye veririm. Bu ne ya?
Vallahi haklısın. Abi sonra böyle oldum. Şimdi nasılım?
Yani ona göre giderim var abi.
Değil mi? Giderim var. Daha sonra bu mis gibi sprey buldum. Hani gerçekten sihir gibi. Bunu sıktığın zaman saçın çıkıyor ve hiç bir daha dökülmüyor. Hayatın boyunca saçın bir daha dökülmeyecek. Saçlarını seven bir adamsın.
Seviyorum abi.
Ufak ufak açılmalar olmuş şuradan. Doğru mu? Biraz.
Doğru abi.
Onu komple kapatacağız kardeşim. Mis gibi olacak.
Abi gerek yok ya.
Neden?
Vallahi gerek yok abi.
Kardeşim ismin neydi?
Uğur.
Uğur. Bana kendini bırak. Hani ekmeğimizi taştan çıkartıyoruz. Bana bir yardımcı olursan zaten 10 liraya satıyorum. Bir deneyim mi kafanda? Olur mu?
Abi yan etki falan bir şey yapmasın mı?
Yok kardeşim öyle bir şeyler yok. Kendin baksana saça. Fışkırıyor işte. Yan etkinin güzelliği yani. Şöyle. Tamam. Güzel abi. Nasıl kokusu?
Ağzıma sıktım be abi.
Yok kusura bakma. Kusura bakma. İyiyiz değil mi?
İyiyim iyiyim abi.
Bundan vereyim be sana. 10 liraya. 10 liraya be.
İyi abi ver bari. Bu ne abi amına?
Kardeşim ya.
Bu ne?
Kardeşim kusura bakma da.
Ne kusuru bu ne ya?
Kardeşim galiba spreyler karışmış da. Uf, dur bakayım bir dakika abi. Bir saniye. Bir saniye bekle abi. Şuradan bir bakayım. Allah kahretsin.
Amına koyarım yapacağın işini abi. Bu ne abi ya?
Abi.
Bu ne ya? Şaka mı yapıyorsunuz abi? Bu ne ya?
Kardeşim ya. Tüy dökücü karışmış kardeşim. Gerçek sprey.
Ya amına koyarım tüy dökücünü şimdi ha.
Tamam haklısın da kardeşim böyle bana şey yapma, gerilme kardeşim ya.
Bu ne abi, sen perukla merukla dolandırıcı mısın sen abi? Şş.
Yok yok abi. Ekmeğimizi çalışıyoruz, kazanıyoruz ya.
Lan sikerim şimdi kazanacağım parayı seni. Bu ne abi? Şş. Bu ne abi, bu ne?
Tamam bu ekmek.
Bu ne ya? Ekmek mi bu? Bu nasıl ekmek abi? Böyle ekmek mi olur ya? Sen dolandır. Sen bizi mi tokatlayacaksın abi?
Yok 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 kardeşim ya. Şöyle bir şey var.
Bir saniye, bir saniye. Bu ne ya? Bana bunu bir açıklar mısın abi? Bu ne?
Tamam açıklayayım kardeşim.
Bu ne abi? Kafamıza sıktın bir de ya.
Döküldü biraz.
Abi.
Tamam kardeşim dur Allah aşkına ya. Allah'ın adını aldım ya. Benden daha mı değerli kardeşim senin saçın?
Değerli tabii amına.
Senin saçın benden daha mı değerli?
Evet.
Bu mudur olay abi?
Bu ne abi? Gözünü seveyim ama perukla gelmişsin ya. Yok yıllardır satıcıyım, yok oyum.
Döküldü saçlar, ne yapayım, ne yapayım şimdi ben?
Ne demek lan ne yapayım?
Tamam ne yapayım ben?
Ne demek lan ne yapayım?
Kabul etmeseydin.
Lan ne demek ne yapayım? Ya dökülürse? Ya saç...
Döküldü işte.
Lan devamı gelirse ne olacak?
Yok sadece o kısma sıktım yani. O kısmı biraz...
Şuna bak bir de hala suçlu güçlü amına koyayım ya.
O zaman şöyle yapalım. Ver abi.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Tamam o zaman o sende...
Söyler misin? Ne yapacaksın?
Tamam. Sana ben telafi etmek istiyorum. Olur mu? Telafi edeyim.
Nasıl telafi edeceğim?
Abi o peruk birazdan komple dökülürse o peruk sende kalsın, ödeşelim. Gözünü seveyim.
Lan dalga mı geçiyorsun sen? Birazdan dökülse ben bunu ne yapacağım amına koyayım?
Takacaksın işte.
Buraya mı takayım amına koyayım?
Ayıp ediyorsun kardeşim ya.
Ayıp yatakta olur.
Ben gideyim mi bırakacaksan?
Bak, hayır bırakmıyorum ya. Bunun bir telafisi olacak.
Ne yapayım kardeşim sen?
İlla burada çocukları mı çağırayım?
Ayıp ediyorsun kardeşim. Ne alakası var ya? Bana öyle agresiflik şeylik yapma da yani.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Ne şey yapıyorsun ki üstüne çıkıyorsun uzun boylusun diye.
Ne diyorsun lan sen?
Bir şey demiyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Ne saçın ne abi? Çok mu değerli saçın benden yani?
Lan değerli değerli şuna bak, saçlarım dökülüyor amına.
Tamam kardeşim gerildik. Tamam gerildik. Saçının açıkmasını istiyor musun?
İstiyorum.
Sen sevdin bu saçı, doğru mu?
Bunu sevmedim.
Sevmedin mi?
Bunu sevmedim.
Tamam, kendi doğal saçın olmasını istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam o zaman kardeşim benim üst yerlerde, üst mertebede güzel doktorlarım var. Saç doktorları. Makattan tüy alacaklar, saçına ekecekler. Olur mu oraya? Makattan, senin makatından.
Ne diyorsun lan sen makat makat?
Makat işte, dübür.
Birader.
Efendim kardeşim.
Bak beni geriyorsun ha.
Yani.
Bana düzgün bir çözüm bul ya.
Tamam.
Ya doktor diyorsun ama belki götümüzü başımızı siktireceksin ya.
Bana öyle bir artistlik yapıyorsun, onu anlamadım da peruğu aldı, elinden bırakmıyorsun.
Şu elini bir indir lan.
Elini bırak.
Elini...
Tamam ne yapıyorsun abi? Bir saçını şey yapsak diye böyle üstüme çıkamazsın sen ya. Bana kendini emanet eder misin? Bir eşofmanından şöyle birazcık şey indireceğim.
Şşş. Ne indiriyor? Ne indiriyor?
Makatını, kıl var mı makatında?
Ne indiriyorsun ya sen ne La sana ne varsa var Allah Allah.
Makatında kıl var mı? Tamam bana öyle artistlik yapıyorsun ya deminden beri.
Şşş.
Ne var? Ben gidiyorum kardeşim.
Şuraya bir gel bakayım.
Tamam beni bırak.
Buraya bir gel bakayım.
Tamam ne var?
Gel lan buraya.
Tamam beni bırak. Beni bir sal. Ya abi beni bir salır mısın ya?
Neyi sal ya? Neyi sal? Şunun bedelini bir ödeyeceksin.
Ne bedeli kardeşim?
Ne demek ne bedeli lan?
Ben bedeli ödedim kardeşim.
Lan ne demek ne bedeli?
5 sene önce ödedim ben bedelimi kardeşim.
Şunu şimdi bir kafana koy bakayım.
Tamam. Tamam koy abi tamam.
Şimdi var ya.
Niye vurdun bana şimdi böyle? Tamam artistlik yapma bana ha.
Ne demek lan artistlik yap?
Tamam al Ağustos şunu. Hadi görüşürüz.
Lan dalga mı geçiyor?
Ayıp yatakta olur dedim değil mi?
Evet.
Dalgada deniz olur koçum benim. Hadi bakayım.
Hadi gel bakayım buraya. Sen ne diyorsun ya? Sen bir gelsene.
Tamam. Ne var lan?
Gelsene buraya.
Ha yürü git. Dur dur dur.
Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar video izlediniz. Çok cikis bir video oldu. Gördüğünüz gibi telaşlandılar. Telaşlandılar. Oğlum ne var lan kel olsanız? Biz doğuştan keliz yani. Yapacak bir şey yok yani. Johnny Sins, Jason Statham, Aras Karafil. Bu üçlemeye katılmak isteyenler saçını sıfıra vursun abi. Telaş etmeyin bir. Relax olun. Sakin ke. Çatı ke. Güzel oldu arkadaşlar video. Vallahi çıldırdılar. Umarım ki bundan sonraki videolarımı daha da çıldırtarak devam etmek istiyorum. Sizce başka nasıl troller çekeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes! Dur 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 kamera şakası dur. Kusura bakma dur. Dur dur sakin ol. Allah aşkına kamera şakası. Özür dilerim. Tüy dökücü değil, normal spreydi.
Abi ya.
Herhangi bir şey yok. Hani bunu sana yapmayız.
Abi yapma gözünü seveyim ya.
Yeni ekmişsin bir de değil mi?
Daha yeni ektirdim abi ya. Gözünü seveyim yapmayın ya.
Vallahi haklısın. Saçında herhangi bir şey yok kardeşim. Normal. Herhangi bir şey yok. Dökülme falan yok.
Tamam abi.
Normal. Spreydi. Sıkıntı yok. İyiyiz değil mi?
Gözünü seveyim yapmayın ya.
Vallahi vallahi. <laughs> Hala.
Daha yeni ektirdim abi ben ya. Kalbim küt küt atıyor abi yapmayın gözünü seveyim ya.
Vallahi kusura bakma kardeşim.
Elim ayağım titredi burada ya.
Adı neydi ismi?
Fatih abi.
Fatih. Vallahi kusura bakma kardeşim ya. İyisin değil mi?
İyiyim abi şu an iyiyim de ama elim ayağım hala titriyor abi.
Nah yaptığım için özür dilerim. Kusura bakma. İyiyiz değil mi?
Önemli değil iyiyiz abi.
İyiyiz. Ama bir uyuz oldun değil mi? Saçlarım gidiyor mu dedim.
Abi olmaz.
<laughs>
Yani abi o kadar para vermişim ben gözünü seveyim.
Evet. Evet. İyi kardeşim hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi ne demek.
Eyvallah. Bu video yayınlanacak da videonun yayınlanmasına izin verir misin kardeşim?
Veririm abi sıkıntı yok.
Eyvallah. Tekrar kusura bakma.
Ama böyle başkalarına böyle şakalar yapmayın abi gözünü seveyim.
Eyvallah. Tamam. <laughs> Tamam. İyi bak kendine. Kusura bakma tekrar.
Hadi.
Eyvallah. Dur kamera şakası dur. Dur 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 kamera şakası dur. Dur. Dur tüy dökücü değil. Tüy dökücü değil. Dur Allah aşkına dur.
Ne oğlum o zaman?
Tamam dur yok yok sende bir şey yok. Ben öyleydim. Bak kanka kamera şakası. Dur sakin ol. Kardeşim kusura bakma dur dur şaka abi. Vallahi komple şakaydı. Normal saç spreyi. Herhangi bir şey yok.
Abi yapacağın şakanın ta anasını sikeyim ya.
<laughs> Dur dur abi. Kusura bakma ya.
Vallahi elim ayağım titredi ya.
Valla saçlarım var benim de bak. <laughs> Tüy dökücü falan değildi. Normal kanka bu. Bir sıkıntı yok. Akarı yok, kokarı yok. Vallahi yok. Yemin ediyorum. Kur'an çarpsın yok kardeşim.
Abi elim ayağım birbirine dolandı ya.
Yok.
Gözünü seveyim ya.
Saçın iyi. İyiyiz ama iyiyiz. Lütfen özür dilerim vallahi.
Yok abi böyle var ya bizim seni var ya bizim semtte yakasan öperler ha.
Döveceğim sandım. Değil mi?
Vallahi billahi dayak yersin.
Sen de yapıyordun demin.
Abi aklımı aldım. Bir anda cebinden saç çıkardım, maç çıkardım böyle.
Sen ne kabul ettin, sıktırdın?
Abi ne yapayım bir anda öyle daldın.
İnat ettim böyle.
Aman kız kulesindeki yetimler gibi geldin. Abi güzel ablam almaz mısın bir çekler gibi. Yapıştın abi, ne yapayım?
Vallahi haklısın. Kardeşim hakkını helal eder misin?
Edeyim bari abi de aklımı aldın yani.
Vallahi haklısın.
Harbi elim ayağım titredi ya.
Vallahi. Abi bu video yayınlanacak da video yayınlanmasına izin verir misin?
Yayınla bari abi.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim benim. Kusura bakma tekrardan.